Ağzımızı gözümüzü şapırtatarak yediğimiz yemeklerde onları bir kenara alarak konuşuyorum. Fakat son dönemlerde hem seyircinin onlardan gelen yorumları da değerlendiriyoruz. Çok kıymetli bizim için. Hem de bizim gözlemlediğimiz gelinlerimizin biraz kolaya kaçtığı. Menü seçimlerinde hadi bir yemeği seçtiniz. Bari hakkını verin. Son zamanlarda seyircimizden de aynı tepkiyi görüyoruz. Nedir bu gelinler? Niye böyle yapıyorlar diye. Çok kolaya kaçıyorlar. Ama bu kadar da kolay olmamalı 15.000 TL'yi kazanmak. Biraz taşın altına elinizi sokun.
Tabii.
Kaytaz böreğinin dışında bence güzel gitti. Diğerlerine göre daha iyi buldular. Zaten tat olarak da görüntü olarak da en yakını benimkiymiş. Ama işte tek sıkıntısı biraz kabarması oldu.
Bu yarışmada şöyle bir avantajları var. Evde prova yapabilirler. Ya çok basit bir şey. Hangi yarışmada var ki yapacağınız, para ödülü kazanacağınız şeyi önceden biliyorsunuz? Bir kültür bilgi yarışmasına katılsa ne soru çıkacağını bilebiliyor mu? Hayır. Ama burada kendisi seçiyor. Kendi seçtiklerini bari güzel yapsınlar. Bu işi bu kadar basite indirgeyip kolaya kaçmayın lütfen sevgili gelinlerimiz. Biraz çaba.
Zuhal Hanım, su ister misiniz?
Ay ben şunu ne yapacağım ya?
Yok canım, sağ ol. Evet buyurun Meryem Hanım, tatlı ile ilgili yorumunuzu alalım.
Şimdi güzel diyeceğim. Yine diyecekler ki her şeyi beğeniyorsun. Çok şerbetli değil yani, ben hani çok fazla tatlı sevmediğim için çok şerbetli değil.
Şerbet değil, şerbet yok.
Yani tadı
Şerbet mi yok?
Yok içinde sanki şerbeti. Hiçbir şey yok.
Nasıl bir şey yok derken nasıl içinde bir
Vallahi
ama yine
şey yok?
tadı hiç yok. Bu şerbetli olur biraz böyle şerbet. Ben bunu çok severim.
Ben de severim de.
Gerçekten kadayıf dedim, tatlısı var ne güzel dedim. Ama hiç olmamış yani.
Olmamış mı?
Ben gerçekten çok seviyorum kadayıf tatlısını.
Ne kadar şerbet koydun canım?
Yani şöyle, bu şerbette bekleyen bir tatlı olmadığı için kızarttığım an direkt
Hı hı.
Tamam.
şerbete batırıp çıkarıyorum.
Tamam, ne kadar döktün?
Şerbete batırıyorum, 5-6 dakika bekleyip çıkartıyorum.
Bekletiyorsun.
Evet. Yani sürekli şerbete durmuyor yani bu.
Ama da hiç bir şey yok. Bilmiyorum, ben bilmiyorum ben.
İçinde de ceviz var.
şekeri sanki biraz az gibi yani tadı.
Yani şerbet alamadım bilmiyorum ben bir şey ya.
Hani ben
Keşke şerbeti üzerine az döksen de içine iyi çekseydi. Çekmemiş.
Yani bu sefer çıtırlığı gidecekti.
Gitmezdi, çekmemiş çünkü.
Çok fazla denedim evde. Zaten kendim de evde yaptığım bir tatlı. Bu şekilde sunuyordum. Hep bu şekilde biz yediğimiz için ben de bu şekilde yaptım.
Siz beğendiniz mi Gülay Hanım?
Yok.
Yok. Niye?
Çünkü dediğim gibi hiç şerbet yok.
Ha, siz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Sade kadayıf. Hı.
Evet.
Sade kadayıf.
Şekeri de mi az acaba?
Çok az.
Şerbetine koyduğu şeker de az.
Az biz yani böyle bir 5 dakika şerbetini üstüne
dedim işte belki şekeri
Hı hı.
dökse de alsaydı daha güzel olurdu.
biraz az gibi.
Sebahat Hanım?
Güzel olur.
Evet, dedikleri gibi arkadaşlar şerbeti az olmuş. Daha biraz koyu ağdalı bir şerbet buna yakışır.
Aynen.
Bir de içinde ceviz, üstünde fıstık.
Ya.
Bilmiyorum ne derece uygun. Güzel, güzel,
Yok, koyarlar içine ceviz, üstüne
Yok o şey değil ki.
eline sağlık.
süs konuluyor. Ya onda bir sıkıntı yok. İçine ceviz giriyor zaten.
Evet. Hı.
Üstüne de süsleme maksatlı koyabilir.
Sen beğendin mi? Beğendim de şimdi yine derler ki beğendi derler dediniz.
Evet.
Beğendiniz mi?
Bak dedim şeyi az tad olarak.
Yok baştan dedim baştan.
Beğendim evet.
Onu demeden önce dediniz ki beğendim,
Evet, evet beğendim yine beğendin diyeceksiniz.
Bir frene
beğendim.
He.
Evet,
bastınız orada.
Ama
evet.
Şimdi yine bak şimdi.
bak sen kendin nasıl biliyorsun değil mi?
Yani beğendim çünkü bir onu diyeceksiniz.
Tam beğendim diyecekti.
Evet.
Sizden şerbet yok ki diye
Ya
Evet.
kesince.
aynen ne güzel.
Yani
Yani.
Kendin şey yapıyorsun.
Şimdi kimse de güzel yorum yapmayınca dur bakın beğendiniz mi?
Ay.
Beğendim yani dediğin arkasındayım.
Beğendim.
beğendin mi?
<laughs> Beğendim.
İyi,
Şerbeti az
Beğendim.
afiyet olsun.
diyordunuz demin.
Bak şey olarak tad olarak dedim yani şekerini belki az koymuştur. Ben çünkü çok tatlı sevmediğim için benim damak tadıma uyuyor.
Tam geriye ne kalıyor ki zaten bu tatlıyı tatlı yapan şerbeti,
Heh.
Evet yani.
şekeri. Neyini beğendiniz o zaman?
Ben çok tatlı sevmediğim için tadı benim damağıma uydu.
Tam neyini beğendiniz o zaman? Ben öyle sorayım.
Heh.
Neyini beğendiniz?
Tadı güzel. Bana göre güzel.
Tadı az diyorsunuz şekeri.
Hani siz dediniz ya ki hani şey olarak
Ay.
Ne olarak?
şerbete az diye.
Şerbeti az diyor.
Evet.
Ben de onun için dedim ki şekerini belki az koymuştur. Çünkü benim damak tadıma göre tad olarak tam.
Ya ortasında
Şimdi evde kendimize
Ben çok tatlı sevmediğim için.
Bir saniye Sabahat Hanım'ı dinleyelim.
yaptığımız zaman istediğimiz gibi ayarlarız her şeyini.
Aynen.
Ama burası yarışma programı, oyun nasıl gerekiyorsa öyle yapılmalı. Yani bu tatlı şerbetli, şuruplu olmalı ve ağdalı olmalı.
Bir şey diyemem. Ha, doğrudur. Çok aşırı tatlı olması lazım bunun ama ben hani
Evet. Bir baklava gibi, bir şey gibi. Bunlar çünkü
Aşırı tatlı olması da değil sorun. Şerbeti yok.
En sevdiğim
Çok kuru.
şerbetsiz.
tatlıdır.
bir de çok kolay bir tatlı yani.
Yani üzerine biraz gezdirebilirdiniz şerbetinden.
Çok kolay.
Evet.
Nasıl?
Kadayıf tatlısı çok kolay bir tatlı.
Üzerine biraz şerbet gezdirseydin yine biraz
Efendim?
Çok kolay bir tatlı yani.
tadı şey olurdu.
Kolay mı?
Evet, çok basit.
Ne kolay ya?
Hayır, kolay değil.
Nasıl kolay ya?
Kolay tabii. Kolay yapıyoruz, devamlı yap.
Senin tatlın çok mu zordu? Senin tatlın da basitti.
Ya şimdi sen benim tatlımı yorumlamıyorsun ki. Senin tatlını niye her konuda benimkini katıyorsun ki?
Sabahtan beri sen genelden beri kendin pazartesi yorumluyorsan benim tatlım basit diyorsan senin tatlın da basitti.
Ben sıkıldım artık yani pazartesi gününden beri sıkıldım.
Ya bak demek ki sıkılabiliyormuş değil mi?
İnan ki biz şimdi bunu yorum yapıyoruz.
Ha.
Benim tatlımı yorum yapmıyoruz
Aha.
Demin
Peki demin söylemek
ki.
de Huriye Hanım aynı şeyi söylüyordu.
istediğim neydi?
O zaman niye konuşup duruyoruz diye.
Demin ben sana aynı kelimeyi konuştum. Dedim ki bu masa benim gelinim masası. Pazartesi bırakın dedim de.
E tamam şimdi ben seninkine söylüyorum işte ya.
Sen şimdi bana niye aynı cevap veriyorsun?
Sen niye benimkini katıyorsun yani?
Demin de sabahtan beri sen katıyorsun ama masaya oturduğundan beri. Sabahtan beri şu masaya oturduğundan beri sürekli pazartesi senin yorumunu konuşuyor. Senin masanı konuşuyor. Benim gelinim masası hiçbir şekilde konuşmadım.
Aha konuşuyoruz işte.
Bir şeye bakmadan bile diyorsun ki ben buna bakmadım, bakmayacağım. Sen bu şekilde yorum yapıyorsun ya.
Baktım ben baktım. Zaten bakınca yemek diyor ki gel beni ye diyor.
Öyle
Gülay Hanım bugün
Bak evet
mi diyor?
Gülay Hanım.
yemek güzel olursa Gel beni ye diyor.
Ha ben de bu öyle diyor zannettim.
Yok.
Bu ne diyor?
Gülay Hanım, bugün mutfağa niye girmediniz? Dün hani ben size girmeyeceğiniz dediğim
Ha evet.
Her gün ben mi gireceğim?
halde girdiniz.
Bugün de sen gireydim.
Yok canım, siz girseydiniz.
Her gün ben mi gireceğim?
Ben zaten girmiyorum ki.
Ben sana niye girdim biliyor musun?
Sen bana inadına girdin, onu biliyorum.
Ayağımın takırtısını dinletmeye girdim.
Aa, neler de biliyorsunuz maşallah size, vallahi var ya.
Ayak sesini. Ayak sesini dinle. Unuttu mu zannettim? Unutmam.
Vay, süpersiniz.
Unutmam. Süperim tabii canım.
Süpersiniz.
Herkes kendi çapında süper bir insandır yani.
Ben zaten fazla tatlı, şerbetli tatlıları sevmem. Ben dedim zaten tatlı sevmem pek. Ama bu tatlı benim tam damak tadıma göreydi. Çok şekerli değildi. Çok tatlı değildi. Beğendim. Çok tatlı olsa belki de beğenmeyecektim yani, aşırı derecede bir tatlı olsa. Çünkü çok tatlı sevmem ben. Benim hoşuma gitti. Her şey güzel. Eline sağlık gelinin.
Meryem Hanım zaten oldu bitti. Masada ilk günden beri kıvır Allah kıvır. İçine ceviz koymuş, üstüne fıstık ezmesi koymuş, karman çorman olmuş. Beğendim dedi önce ama sonradan biz şöyle böyle deyince kıvır Allah kıvır. Nereye kadar kıvıracak bilmiyoruz yani.
Peki evet, artık puanlara geçmek durumundayız. Yarın büyük final 15.000 TL kime gidecek ama bugün Rabia yarıştı. Gelsin ona puanlar.
Gülay Hanım ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Masaya oturduğumuzdan beri kayınvalidemle de hani tamam bana diyor gelinlerimize saygımız sonsuz diyor ama kayınvalideme açtı ağzını yumdu gözünü yani. Kendi gününde gelinin yaptığı şeylere bakmadan benim tatlımı eleştiriyor. Onun tatlısı da güzel olmamış. Ben tatlıyı bu şekilde evde defalarca yaptım. Herkese de yedirdim. Herkes de çok beğendi. Sırf yorum yapmak için yapıyorlar. En az 6 bekliyorum. Meryem Hanım çok beğendi. O yüksek puan verecek diye düşünüyorum. Onun en yüksek puanı ondan bekliyorum zaten. Çünkü her şeyimi beğendi. Bir tek tatlının şerbetinin şekeri az olmuş dediler. Diğerlerinden de en az 6 bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.